Gillette Kurumsal Futbol Lig 2024 Sonbahar sezonuna hoş geldiniz. Bugün burada Gillette Kurumsal Futbol Lig'in 6. sezon kurasını birlikte gerçekleştireceğiz. Yanımızda turnuvanın tecrübeli oyuncularından Unilever takım kaptanı Yiğit Taşkın var. Yiğit, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu sezon sizin adınıza 4. sezonunuz olacak. Geride kalan 3 sezonda aslında üzerine koya koya gittiğiniz bir başarı hikayesi var. Geçen sene de çeyrek final oynama başarısı gösterdiniz. Öncelikle bununla ilgili biraz yorumunuzu, görüşünüzü almak istiyorum. Onun dışında turnuvanın geneliyle ilgili belki yeni takımlara söylemeniz gereken önemli anekdotlar olacaktır. Sözü size bırakalım.
Öncelikle burada olmak her zaman çok keyifli. Her sene bu turnuvanın başlamasını bekliyoruz. Biter bitmez başlamasını bekliyoruz. Gerçekten üzerine koya koya giden bir trendimiz var. Geçen sene çok şanssız bir şekilde elendik. Birkaç arkadaşımız maç önceki günü sakatlandığı için çeyrek finale eksik çıktık. Ona rağmen şanssız bir golle tek farkla elendik ve içimizde açıkçası o yara kalmıştı. Bu sezonda bir iddialı, daha iddialı geldiğimiz bir aslında turnuva oldu ama bu iddialar işte kazanmak, kaybetmek bu turnuvanın en önemli şeylerinden biri değil. Biz gruptan elendiğimiz ilk sezonumuzda da son artık çeyrek finalde son anlarda elendiğimiz son sezonuma kadar aynı keyfi alıyoruz. Ki geçen sene bizi şampiyonluk kadar mutlu eden bir centilmenlik ödülünü kazanmıştık.
Evet.
O da hem şirketimiz tarafından takdir gördü hem bizim tarafımızdan da çok mutlu etti gerçekten. Çok eğlenceli bir organizasyon. Biz hatta Unilever olarak iki takımla katılıyoruz ve iki takımımız da iddialı. Yani diğer Knorr takımımız da bu sene çok iyi hazırlandılar. Dün daha beraber hazırlık maçı yaptık. Oldukça iyi bir takım onlar da. Dolayısıyla biz buraya hem maçlarımızı kazanmaya ama aynı zamanda da hem kendi içimizde çok iyi bir ekip olmaya hem de burada edindiğimiz dostluklarla keyif almaya özen gösteriyoruz. Diğer takımlara da her zaman tavsiye ediyorum. Çünkü kurumsal kültürün bir parçası aslında eğlenmek, spor yapmak, takım çalışmasının en güzel örneklerinden biri futbol. Burada da o bizim genel futbol camiasında gördüğümüz o negatif şeylerin hiçbiri olmuyor. Çok dostane, bazen sesler yükselse de genel açıdan dostane bir mücadele oluyor ve ben buradan da çok güzel dostluklar edindim aslında. Bazen onlarla da beraber top oynuyoruz. Organizasyon oldukça güzel ve eksiksiz. Her takıma tavsiye ederim. Müthiş bir deneyim oluyor.
Biz de sizleri aramızda görmekten keyif alıyoruz. Turnuvayı biz de dört gözle bekliyoruz başlamasını ve heyecanın yaşanmasını, maçların atmosferini sabırsızlıkla bekliyoruz.
İsterseniz bu sezonla ilgili ben biraz bilgiler vereyim.
Evet, bir herhalde şey değişikliği de var.
Evet, sistemde küçük bir değişikliğimiz olacak.
Statüde, sistemde değişiklik var.
Aslında öyle çok köklü majör bir değişiklik değil ama turnuvanın sayısı, işte eleme turları ile ilgili küçük bilgiler vereceğim. Az önce de söylediğim gibi bu sezon 6. sezonu yaşayacağız hep birlikte turnuvada. Maçlarımızın tamamı Ataşehir'de Biral Spor Tesislerinde gerçekleşecek. Organizasyonumuz 19 Ekim'de başlıyor. Cumartesi günü start alacak 8 karşılaşmayla. 20 Ekim'de Pazar günü yine 8 karşılaşma. Birinci haftada 16 maçı geride bırakmış olacağız. Final maçı da 7 Aralık Cumartesi günü üçüncülük, dördüncülük karşılaşması ve şampiyonluğun belli olacağı final maçıyla turnuva son bulacak. Turnuvada az önce söylemiştim. Sistem bu sene 32 takımımız mevcut. Eski takımlarımızdan ve yeni katılımcılarımızdan oluşan 32 takım. 8 grupta yarışacaklar. Grupların her biri 4 takımdan oluşacak. Gruplarda eleme olmayacak. Yani aslında orada bir nevi sıralamayı belli edeceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü belli olacak. Ve bu 32 takımın tamamı eleme turlarına devam edecek. 32 turlarını oynadıktan sonra takımlar 16 turuna kaldıktan sonra aslında bundan sonra peyderpey kazandıkça ileriki turlara devam ediyor olacaklar. Yani 3 tane grup maçı, bir tane 32 turu maçı, turnuvada minimum 4 maç oynamış olacak takımlar. Maksimum finale kadar giden takım da 8 karşılaşmaya çıkmış olacak. Maçlar hafta sonları sadece bir maç organize ediyoruz. Yani sadece bir maç oynayacak şekilde organize ediyoruz. Grup maçlarının tamamı cumartesi pazar şeklinde ilerleyecek. Grup maçları bittikten sonra turnuva sadece tek gün, cumartesi gününe dönmüş olacak ve o şekilde devam edecek. Bugün burada 32 takım var. Bunları biz daha önceki yıllardaki başarı sıralarına göre 3 kategoriye ayırdık. Her kategori takımları gruplara birer tane yerleşecek şekilde. Onu az sonra kura çekimi detaylarında bahsedeceğim. Ama öncelikle turnuvaya katılacak 32 takımı ben şimdi burada tekrar bir yenilemek ve okumak istiyorum. Birinci kategori takımları Türk Telekom, Mediageo, Procter & Gamble, QNB Finansbank, Seva Lojistik, Unilever, Garanti BBVA, Emlak Katılım. İkinci kategori takımları Milli Reasürans, Protel, Sahibinden.com, Renault Mayıs, Fiba Banka, Allianz Sigorta, QNB Finans Invest, Unilever Knorr şeklinde. Üçüncü kategori takımları ağırlıklı olarak zaten yeni takımlarımızdan, katılımcılarımızdan oluşuyor. Açık Holding, Ahlatçı Holding, Akkök Holding, Aktiftek, Albayrak, Arıkan Time, Artı ve Artı, CSC, ICM, biraz telaffuzu zor, Ekol Grup, Iron Mountain, EasyCo, Nar Sistem, Subsea 7, Tatil Sepeti, Teknasyon ve Türk Nippon Sigorta olarak bu 32 takım 3 kategoriye ayrılmış durumda. Şimdi az sonra birinci kategori takımlarıyla kura çekimine başlayacağız. İsterseniz biraz kuradan bahsedelim. Kura çekimini nasıl gerçekleştireceğiz? Şimdi öncelikle birinci kategoride 8 tane topumuz var. Yani aslında az önce saydığım birinci kategori takımları bu topların içerisinde. Bunlar A1, B1, C1, D1 diye H grubuna kadar her kategoriye birer takım gelecek şekilde çekeceğiz. Sonrasında ikinci kategori takımları gelecek küre içerisine. Bu ikinci kategori takımlarını yine aynı şekilde A2, B2, C2 diye H grubuna kadar yerleşecek. Sonrasında üçüncü kategori takımlarıyla devam edeceğiz. Burada önemli küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi Unilever, Yiğit Kaptan'ın da söylediği gibi iki takımla turnuvada yer alıyorlar. Unilever ve Unilever Knorr şeklinde. Şimdi bunlar, bu iki takım aynı gruba denk geldiğinde bir sonraki gruba kaydırma yapacağız. Bunun dışında QNB Finans Bank ve QNB Finans Invest de tabii aynı durumda. Artı Allianz Sigorta ile Iron Mountain'da aynı grup firmaları oldukları için aynı grupta yer alamayacaklar. İsterseniz birinci kategori takımlarıyla başlayalım kura çekimine. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet, her takıma da şimdiden başarılar dileyim.
Evet, bol şanslar.
Özellikle de yeni katılacak takımlara. Hep hayatımda şunu yapmak istemiştim. Evet. Bakalım kimi çekiyoruz. Evet, ilk önce elim şey olsun, Unilever'i çektim.
Evet, kendi takımını çekti Ümit.
Kesinlikle şey olmasın sonra ayarladılar demesinler. Titreşim falan yok içinde.
Yok, yani tamamen kura şansı atabilirsiniz.
Evet. Ne var? Bakalım.
Zaten şöyle birinci kategori takımları az önce de bahsettiğim gibi her gruba birer tane yerleşeceği için kapatmanıza gerek yok.
Evet. Birlikte bile gelmiyorlar. Şuraya atıyorum baktığımı.
O şekilde atabiliriz.
Tamam.
Evet. B grubunun birinci takımını çekiyoruz.
QNB Finans.
QNB Finans Bank.
Evet, C grubu ilk takımı şu an toptan çıkan.
Evet. May Diego. Buradan da Ümit Kaptan'a selamlar olsun.
Evet, Mediaggio.
May Diego.
Evet, D grubunun birinci takımını çekiyoruz.
Biraz. Evet. PNG. Çok kıymetli rakibimiz.
Evet. Procter & Gamble, PNG D1'e yerleşti.
PNG. Son şampiyonumuz garanti herhalde, doğrudur.
Evet, Garanti BBVA E grubu birinci takımı olarak gruplara yerleşti.
Garanti.
Evet, toplar biraz sert açılıyor sanırım.
Pardon. Evet. O biraz zor açıldı.
Hı hı.
Türk Telekom.
Evet, F grubunun birinci takımı Türk Telekom. Şu an G grubunun birinci takımını çekiyor olacağız. Ben yardımcı olabilirim isterseniz.
Ya buyurun bunu siz alın isterseniz.
Şöyle size vereyim.
Emlak katılım.
Emlak katılım. Evet. H grubu birinci takımını çektik.
Son olarak da herhalde bir önceki güz sezonu şampiyonu Seva Lojistik olacak o da.
Evet. Seva Lojistik.
Evet.
Evet, ikinci kategori takımları kürede yerlerini aldılar. İkinci kategoride Milli Reasürans, Protel, Sahibinden.com, Mayıs, Fiba Banka, Allianz, QNB Finans Invest ve Unilever Knorr takımları topların içerisinde mevcut. Az önce de zaten dile getirdiğim gibi yine A2, B2, C2 şeklinde sona kadar sırasıyla devam edeceğiz. Yiğit Kaptan buyurun. Evet.
Mayıs.
A grubunun ikinci takımı Mayıs oldu.
Renault Mayıs. Evet.
B grubu ikinci takımını çekmek üzere Yiğit Kaptan.
Milli Reassurance.
Evet, Milli Reasürans.
Reassurance.
Finans Bank'ın grubuna gitmiş oldu.
Evet.
C grubunda Mediaco'nun yanına evet, sahibinden.com geldi.
Sahibinden.com.
D grubunda Procter & Gamble'ın yanına hemen bakacağız.
QNB Finance Invest.
Evet, QNB Finance Invest. Evet, E grubu ikinci takımını çekiyoruz. Garanti BBVA ile birlikte Allianz aynı grupta.
Allianz. Geçen sene aynı gruptalardı ve herhalde Garanti'nin tek mağlubiyetini Allianz'a karşı almıştı.
Evet, geçen sene de aynı gruptalardı.
Güzel bir...
Evet, kura çekimi 3. kategori takımlarıyla devam edecek. Yine ilk iki takımda iki kategoride olduğu gibi yine A, B, C, D şeklinde yerleşecek H grubuna kadar takımlar. 3. kategoride 16 takımımız var. Buyurun Yiğit Kaptan.
Evet. Yeni takımlarımız herhalde.
A grubunun evet 3. takımıyla başlıyoruz.
Sub C7.
Evet, Sub C7 3. A grubunun 3. takımı oldu. B grubu 3. takımı. QNB Finans Bank, Milli Reasürans ve artı artı şeklinde.
Artı artı.
C grubunun 3. takımını çekiyoruz.
Ekol Grup.
Ekol Grup, Mediaco, sahibinden.com ve Ekol Grup aynı grupta oldular. D grubunun 3. takımını aldık.
EasyCo.
Procter & Gamble, QNB Finans Invest ve şu an çektiğimiz EasyCo D grubunda yer aldılar. E grubu 3. takımı Türk Nippon Sigorta oldu.
Türk Nippon Sigorta.
F grubunda 3. takımı arıyoruz. Türk Telekom, Protel ve Teknasyon aynı grupta yer aldılar.
Teknasyon
G grubu 3. takımı
Aktif Tek.
Evet, Aktif Tek oldu.
Albayrak.
Albayrak H grubu 3. takımı oldu. Evet, A grubu 4. takımıyla devam ediyoruz.
Geldi. Açık.
Evet, C grubu 4. takımı, özür diliyorum, Açık Holding. D grubu 4. takımını çektik.
Tatil Sepeti.
Evet, Tatil Sepeti. E grubu 4. takımı
Iron Mountain.
Evet, Allianz'la aynı grupta denk geldikleri için F grubuna kaydırıyoruz.
F grubuna kaydırıyoruz.
E grubunu tekrar çekeceğiz.
CJ ICM.
Evet, dördüncü takım olarak E grubuna yerleşti. G grubu dördüncü takımını çekiyoruz.